Birazdan üzerinde yıllardır taşıdığın yüklerin hafiflediğine tanık olacaksın. Birkaç dakikalığına sadece kendine ait sessiz bir alan yarat. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Gözlerini kapat ve anın içinde sadece var ol. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Sanki içindeki tüm gerginlik o nefesle birlikte dışarı akıyor. Bir kez daha derin bir nefes al ve bırak. Şimdi bedenini fark et. Alnını yumuşat, çeneni gevşet, omuzlarını serbest bırak, sırtını, karnını, bacaklarını, hiçbir yer tutunmasın. Her hücrene şimdi rahatlayabilirsin mesajı gönder. Ve şimdi kendini bir nehrin kenarında hayal et, canlandır. Sessiz, sakin, güven verici bir yerdesin. Su berrak, güneş yumuşak, parlıyor, ayakların toprağa temas ediyor ve dünya sanki bir an senin huzurun için susmuş. Derin bir nefes alırken bir şey fark ediyorsun. Avuçlarında kocaman bir taş var. Bu taş yıllardır seninleymiş. O kadar alışmışsın ki onun varlığına, varlığını unutmuşsun. Şimdi hatırlıyorsun. Bu taş yaşadığın acıların, hayal kırıklıklarının, sessiz çığlıkların bir yansıması. Ama aynı zamanda seni bugünkü haline getiren, büyüten bir yol arkadaşı. O taşa bak ve içinden söyle. Sana teşekkür ediyorum. Zor zamanlarımdın ama beni ben yaptın. Artık seni taşımama gerek yok. Görevini tamamladın. Şimdi seni sevgiyle serbest bırakıyorum. Suya doğru eğiliyorsun. Nehir sanki fısıldıyor sana. Sen bırak, ben taşırım. Ve şimdi taşı bırakıyorsun. O tanıdık ses duyuluyor. Şılap diye. Su onu alıyor ve senden uzaklara taşıyor. Senin yerine hafifliği, huzuru ve özgürlüğü bırakıyor. İçin açılıyor, omuzların gevşiyor ve sessizlik sığınabileceğin bir yuvaya dönüşüyor. Son bir nefes daha al ve içinden söyle. Geçmişi onurlandırarak sevgiyle ilahi akışa bıraktım. Bu anın içinde huzur her zaman benimle, sevgi her zaman benimle. Hazırsan yavaşça gözlerini açabilirsin. Açıklamada konuyla ilgili detaylı bilgi de verdim, okuyabilirsiniz.